Neredesin Pango? Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Can't refresh my mind fast, yal kullanda fast, fast a to the sun we go down the dollar my can't refresh my fast, yal kullanda sesin fast, fast a to the sun we go gerek yok parlamam için senin o ışığına, boş bakışların dolu kıskançlık elle veriyor, sönmek canlarım bunlar, pop it get on the matter, bence de ki biri ki yok varar Manifest ya yeah. Olamaz bizim gibi Parlamaz bizim gibi Manifest ya yeah.